31 Mart dersem olmaz, ayıp olur size karşı. 30 Mart. Evet, 30 Mart 2020 Pazartesi gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Normalde saat şu anda 19.04 ve hava bayağı aydınlık. Galiba bugün saatlerin ileriye veya geriye alındığı gün hep karıştırıyorum. Bu videoyu normalde cumartesi günü çekmiş ve bugün yayınlanacak olması gerekiyordu ama ben dün çekmedim. Niye çekmedim? Çünkü tembellik yaptım. Çünkü oturduğum yerden kalkasım gelmedi. Bugün çekiyoruz. Yarın inşallah yayınlayacağız. Saatlerin ileriye geriye alınma mevzusuna gelirsek ise bu Türkiye'yi ve Türkiye'dekileri ilgilendiren bir durum değil. Türkiye'de saatler zaten 19 yıl geriye alınmış durumda. 2002'de orada da kaldı. İlerlemiyor zaten o saat. İnşallah bu devran değiştiğinde, bu devran döndüğünde onun artık yerine gelenler o saatleri 3'er 4'er saniye atarak ilerletirse yani normalde 5, 6, 7 senede dünyayı yakalayabileceğimizi tahmin ediyorum. İnşallah, inşallah. Saatleri ayarlama enstitüsü vardı değil mi? Diğer bir mesele de bu ayın son sesli gazetesini yapıyoruz arkadaşlar. Siz bir şey yapın. Hadi şimdi bir şey yapacağız. Şimdi bir durdurun. Bir like yapın. Hadi bekliyorum. Hadi hepiniz bir like yapın. Yaptınız mı? Sana da diyorum. Yapmadın işte sen. İşte sen de yap. Hadi durdur. Hadi seni bekliyoruz. Hadi. Tamam mı? Yaptınız mı? Hepiniz yaptınız değil mi like? Tamam hadi. Şimdi bu ayın son sesli gazetesi arkadaşlar. Bu işte Patreon olur. İşte öbür türlü YouTube üyeliği olur. O üyeliklerden falan destek verebilirsiniz. Desteğinizi esirgemeyin inşallah. Canlarım benim. Başka bu konuyla alakalı değil de başka bir şeyle alakalı söyleyecektim ama unuttum ya. Ben hep böyle başlıyorum, sonra söyleyeceğim şeyleri unutuyorum. Bu bir yaşlılık belirtisi olabilir. Umarım bu arada şey meselesine gelirsek işte koronavirüs falan sağlığınıza, sıhhatinize dikkat ediyorsunuzdur. İnşallah korunabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle Türkiye'deki arkadaşlar. Yani hakeza dünyanın her yerindeki ama umarım bu süreç geçinceye kadar sağlığınıza maksimum azami ölçüde dikkat etmenizi sizler ve bizler için istirham ediyoruz. Şey yapalım o zaman. Sesli gazeteye geçeyim ben. Evet. Evet, öyle yapayım.
Evet ya, geçen Sesli Gazete'de gördüğüm ama atladığım bir haberde bunu yapalım da haber bize küsmesin. Ümmetinin lideri bu koronavirüs tehdidini de aynı şekilde yeneceğiz. Tehdidini de aynı şekilde yeneceğiz. Yani neyi yendin de bunu da aynı şekilde yeneceksin? Daha önce birçok hastalıkla, pandemiyle falan mı karşılaştın da bunu da yeneceksin? Velev ki gözle görülmeyen bir virüs olsun. Hiçbir düşman milletimizin birliğinden, beraberliğinden, dirayetinden, gücünden daha üstün değildir. Tabii koronavirüse gel anlat bunu yani. Koronavirüs de öyle diyordu. Yani ben şuradan geçmeyeyim, şöyle İran'dan şöyle dolanayım Karadeniz'den. Yani Türkiye'nin birlik beraberliği falan, onlar çok birbirine kenetlenmiş bir halk. Ben hiç oradan şey yapmayayım yani. Ben millete bulaştıramam falan diyor. Düşünüyordur koronavirüste. Ondan sonra <laughs> Yeni Akit gazetesinde şöyle bir şey çıkmıştı arkadaşlar. 4 gün önceki haber bak. Erdoğan müjdeyi verdi. 1000 TL dağıtılacak demiş. 1000 TL. Ya o kadar çok ki adamın parası dağıtıyor. Para dağıtabilir. Parayı dağıttığı insanlar belli zaten ama onu <laughs> kapacak olanlar kim? Yani sen ben değiliz yani. Bize dağıtacak hali yok. Kendi aralarında dağıtıyorlar. Zaten bu yüzden dolayı çıktı ya bu sancağın yeğeni, böyle 120 tane mi ne test almışlar adamlar böyle işte sancağın malı çok olunca kah orasına kah burasına sürermiş. Adamlar şey deniyorlar yani, açıyorlar kutularından tek tek böyle şu anda piyasada olmayan o testleri deniyorlar işte. Covid testlerini. Bu dağıttığı zaman genelde sancakgiller falan alıyor, oligarklar alıyor. Yani zaten oradan düşmüyor aşağıya. Çok zor bir ihtimal bu. Biraz yukarıya doğru çıkarsam şu çok güzel bir haberdi tabii bu. Ondan öncesi var bir de. Sağlık Bakanı'nın söylediği, ille de devletin böyle bir yasak getirmesi mi gerekir? Eve kapanın, hatta odalara kapanın. Böyle bir muğlaklık var ya bunlarda. Şimdi her türlü suçu başkasına atacaklar. Yani biz size eve kapanın dedik, siz kapanmadınız filan diyecekler. Ya da millet evine kapanırsa vallahi koronavirüs geldi, bizden yapacak bir şey yok yani, bizim elimizde olan bir şey diyecekler. Her türlü her yere böyle suç atabilecekleri için, yani o sorumluluğu kendilerinden çıkartabilecek bütün o yuvarlak muğlak cümleleri kuruyorlar, tamam mı? Evinize kapanın. Ulan kardeşim yasak getirsene işte. Onu bir düzene sok yani, değil mi? Haftanın tabii, hafta derken yani sanki haftada bir tane yapıyormuşum gibi, bu son 3-4 günün en çok konuşulan haberi işte Cuma günkü neydi arkadaşlar o? VIP Cuma namazı kılındı. Sen millete Cuma'ya gitme diyorsun ama sen orada Cuma namazı kılıyorsun filan. Cuma namazı tabii Allah indinde herkes eşit. O camiye girince herkes eşit tabii. Tabii yani. Ama şimdi orada ne olmuş? İşte namazı kıldıran kim? Diyanet İşleri Başkanı. Diyanet İşleri Başkanı aslında onun görevi ne arkadaşlar? Sultanın nesi?
Uleması. Şey ne denir ona? Şeyhülislam. Şeyhülislam. Sultan ümmetinin lideri, Şeyhülislam'ın arkasında da işte o dereceye göre kılıyorlar. Yani tamam, yani Allah indinde herkes eşittir de o kadar da değil. Yani tabii buradan onu anlıyoruz biz. Aradaki mesafeler falan çok nizami bir şekilde korunmuş falan. Arada tabii cep telefonuyla oynayanlar falan da var. Milleti kılmasın ama kendileri kılsınlar. Öyle bir şey istiyorlar. Çok enteresan. Tabii buna da Diyanet'in belirlediği kişiler katılmış. Yani şeyle davetiye ile katılıyorsun. Öyle gidemiyorsun yani. Öyle de bir cami. İşte bunların hepsi AKP'ye nasip oldu. Sarayın fışfışı susulacak yerde konuşmak ahmaklıktır diye bir şey söylemiş. Bunun tamamı şu, bir tweet atmış. Tweette işte böyle hiç konusu alakası, konuyla alakası olmayan adamlar işte haber sitelerinde, televizyonlarda çıkıyorlar, konuşuyorlar. Adam bilmediği halde işte tamam doğru bir şey söylemiş ilk defa da. İlk defa söylemiş de bunun <laughs> ne bileyim Metin Öztürk mü ne var, bir tane adam var işte. Çıkıp bunu ikide bir adam diye konuşturuyorlar ya, bunun MHP'nin iletişim sözcüsü müymüş neymiş? O adam da her şeyden bahsediyor. Hukuktan bahsediyor, hastalıktan bahsediyor, sosyolojiden, futbol, her şeyden bahsediyor yani. Susulacak yerde konuşmak ahmaklıktır. Zaten sizin sorununuz o. Yani nerede ne zaman konuşulacağını bilmiyorsunuz. Susulması gereken yerde susmuyor. Susmamanız gereken yerde susuyorsunuz ya. Böyle tuhaf adamlarsınız sizler. Bu işin çok garip tarafı, hiç like yapacağım aklıma gelmezdi. MHP'li şu uluyan adam, evet Engin Yurt arkadaşlar. İki tane tweet attı, ortalık yıkıldı ya. Adam dedi ki hapisteki dedi herkes dedi çıksın dedi koronavirüs salgınından dolayı falan çıksın dedi. Şaşırdım böyle, acaba dedim adamın şeyini ele mi geçirdiler yani. Twitter hesabını ele mi geçirdiler falan. Başka bir işte tweet haberi de arkadaşlar, geçim sıkıntısı yaşayanlara devlet sahip çıkmalı, bir aylık maaşımı bağışlamaya hazırım demiş. Vallahi helal olsun ha. Yani böyle bir şey demiş, tamam yapar mı yapmaz mı yapmadıktan sonra konuşuruz. Ama böyle bir şey demiş yani bu adam. Bence bir angajman olarak bence takdir edilebilecek bir durum. Takdir ettim vallahi, hiç like edeceğim aklıma gelmezdi. Özellikle o hapisteki işte koronavirüse karşı o tutuklular çıksın dışarıya falan demesi hakikaten enteresan. Ve herkese ayırt etmeden söylemiş yani, şey falan demiş yani KHK'lılar kalsın, uyuşturucu satıcıları, katiller, tecavüzcüler çıksın dememiş yani. Çok enteresan bir şey. Evet, o haber işte geldik, rezalet. Sağlık çalışanları test sıkıntısı çekiyor. Cumhurbaşkanı forslu yüzük taşıyan yandaşlar testlerle oynuyor diye <laughs> arkadaşlar. İşte şeyin oligarkı, ümmetinin liderinin oligarkı. Elinde böyle testler bulmuş bir yerden, onlarla şey yapıyorlar filan. Bunun Ethem Sancak tüccar. Ethem Sancak'ın eniştesi kravat takınca bunlara hukuk adamı oluyor, Yargıtay Başkanı oluyor. Bu oligarklar ülkeyi paylaşmışlar zaten yani her sektörde. Sektöre göre kıyafet değiştiriyorlar yani. Bu da onlardan bir tanesi yani Sancakgillerden.
Başka ne görüyorum? Salgınla mücadeleyi yetersiz bulduğunu söyleyen Tabip Odası Başkanı ifadeye <laughs> çağrıldı. Yani tabii bu Tabip Odası Başkanı, doktor neyse ondan daha iyi biliyor ya bunlar. Yani onlar sanki bu hastanede yaşanıp bitenleri, o olayları, işte hastalarlık ne kadar hasta geliyor, neler yetersiz, neler yeterli, sanki çok iyi biliyorlar onlar. Ama adamı ifadeye çağırıyorlar. Bugün de bir kamyon şoförü, tır şoförü, adam hakaret yok paylaşımında, gayet çok efendi bir şekilde ne düşündüğünü paylaşmış. Adamı gözaltına mı ne almışlar? Yuh ya, yuh, yazıklar olsun. Ondan sonra bir sürü böyle toplu mezar gibi çukurlar açmışlar bir yere. Videosunu görmüşsünüzdür. Ne işe yaradığını kimse bilmiyor. Resmi bir açıklama yok ama yani görünen köy kılavuz istemez. İşte koronavirüsten ölenleri oraya dolduracaklar. Zaten şimdi koronavirüsten ne diyor? 100-130 tane mi ne ölü varmış galiba. Onlara zaten işte zatürre yazar, bronşit yazar, geçer. Covid yazmasına gerek yok. Yani yazanı zaten meslekten ihraç eder filan. Öyle bir derdi yok yani AKP'nin. Şu çok enteresan bir şeydi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nda devir teslim töreni. Yani fotoğrafa bakın arkadaşlar. Kim kime devir teslim yapıyor ben anlamadım. <laughs> İkiz mi bunlar? Ne? Yani hepsi aynı kalıptan, aynı tornadan çıkmış diyoruz ya. Hakikaten ona benziyor. Neyse işte onun yardımcısıymış bunu alanda. Bu tabii niye çıktı bu görevden, niye bunu aldılar, niye oraya verdiler? Orası da bir şey ama çok da sorgulamamak lazım. Her zaman dediğimiz gibi bunlar zaten aksesuar bu adamlar. Bir görevi yok normalde. Ki adam da zaten yeni adam da çıktı. Cumhurbaşkanımıza layık olmaya <laughs> çalışacağım diye bir şey söyledi. Cumhurbaşkanına tabii yani öyle ülkeye layık ol, ne bileyim işte ülkenin insanlarına layık olma gibi bir özelliği yok. Çünkü onun önüne yalına yiyeceğini koyan ümmetinin lideri yani. Adamda hiç şey yok yani. Ümmetinin liderine layık olmaya çalışacakmış. Utanmaz herifler ya. Ümmetinin lideri karantina sürecinde doğum yapan Sevda Gül'ü tebrik etmiş arkadaşlar. Sevda Gül diye bir kadın doğum yapmış. Onu tebrik etmiş. Bu iyi alıştı bu oturduğu yerden o video konferanslara falan. Herkesle video konferans yapıyor. İşte kadın doğurmuş. O iyi. Allah mübarek etsin de yani. Sen ne demek, işi gücü yok şimdi. Bir yere de gitmiyor ya bu. Ne Rusya'ya gidiyor ne Amerika, hiçbir yere gidemiyor. Oturduğu yerden birilerini ara da şuradan konferans yapalım falan gibi bir şey söylüyorlar galiba. Sormuş mudur kadına kaç çocuğun oldu? 3 oldu mu? Hadi 3'e daha az var falan gibi. Onu da bilmiyoruz. Evet, Türkiye'de koronavirüse karşı mücadelede hükümet, hükümet yandaşları, dal kavuklar, yalakalar, onun türevleri, akademisyenler falan hep bir ağızdan aynı cümleleri kuruyorlar. İşte koronavirüse karşı nasıl mücadele ediyoruz, işte şöyle güzel mücadele ediyoruz, işte başarımızın sırrı sanki başarı varmış gibi böyle.
Bunlardan bir tanesi de Ali Gür denen Gaziantep Üniversitesi'nde bir işte rektör mü profesör mü ne, geçen gün de bunun bir haberi çıkmıştı. Bu adam işte meslektaşlarını FETÖ'cü, PKK'cı bilmem neci falan diye böyle gambazlayan bir adam arkadaşlar. Bu adam işte büyük aşama kaydettik falan gibi bir şey <laughs> söylemiş. Büyük aşama kaydetmişler. Büyük aşama, valla aşamalarınız insanlar böyle bir aksi bir ses çıkardığı zaman işte doktorun biri çıkıp ya işte imkanlarımız yetersiz dediği zaman onun gözaltına alıyorsunuz, tehdit ediyorsunuz. Vatandaşlar bunu söylediği zaman da onu hapse atıyorsunuz. Büyük aşama bu. O kadar çukur kazmışsınız, mezar kazmışsınız. Onun ne için olduğunu bile bilmiyoruz. Göreceğiz. Kimlerle dolduracaksınız orayı. Bununla birlikte şöyle bir haber vardı arkadaşlar. Bu Mehmet Ceyhan diye bir adam var ya, bilim kurulu üyesi, işte geçen şey diyen Habertürk'te işte Allah bu virüsleri yarattıysa işte hani insanlar biraz azalsın da hani doğada bir dengelenme olsun falan diye böyle böyle konuşan bir adam. Bilim kurulu üyesi bu. Bu adam mesela enteresan bir şey söylüyor. Diyor ki hastalığın en üst seviyeye ulaşması an meselesidir diyor. Yani peak seviyesi. Şimdi bütün ülkeler onu bekliyor. Bakın Fransa'da bu üçüncü haftası olacak şeye girecek. Böyle toplumsal bir karantina yaşanıyor. Herkes, kimse evinden çıkmıyor. Türkiye'de herkes sokaklarda geziyor ve bunu Türkiye'den çok önce başlamış. Ona rağmen adamlar diyor ki bu yani bir hafta daha sürer bu şey. Başbakan çıktı dedi ki yani şu anda en zor sürece giriyoruz dedi. Bak 2 hafta geçmiş, herkes evinde, hayat durmuş neredeyse. Fransa bunu söylüyor. Bunlar da çıkıyor sanki Türkiye'de böyle bir aydır şey yapıyorlar. Evinden kimse çıkmıyor. Herkes buna çok iyi riayet ediyor falan, böyle bir şey varmış gibi. İmkanları çokmuş gibi. Hani an meselesi yani bugün yarın eli kulağında falan diye. Buna inanmayın, böyle bir şey yok. Aynı adam yine başka bir yerde ne demiş mesela? Önümüzdeki 5 gün hayli önemli. Yoksa ufak şey, insanların bilinçlenmesi şart, yoksa ufuk çok karanlık gibi bir şey söylemiş arkadaşlar. Tabi yani millet pazarda falan geziyor. Yani yaşlılarla 65 yaş üstü altı falan onlarla alakalı bir şey değil. Toplumsal böyle kolektif bir cehalet yaydığı için AKP, o da tabii bunu perçinleyen bir durum. Tabii millet dışarıya çıkmayı sanki hasta olmadığı sürece sanki hiç hasta olmayacakmış gibi geliyor millete. Pandemi hastaneleri ilan edilen özel hastanelerde hastalara uçuk faturalar kesildi. Şikayet üzerine Başbakanlık yok artık, öyle okuyorum. Bu cevabı verdi. Para alınmayacağını söylemedik. Tabii yani İsrail'e, Gazze'ye gemi gönderdiğinizde bize mi sordunuz yani? Gibi para alınmayacağını söylemedik. Vallahi özel hastaneye gitmişsin alırız diyor yani. Çıkmayaydın evinden değil mi? Der yani. Onu da ondan sonra oysa ki mesela Fransa'da özel hastaneler şu anda rekizisyona, yani devlet onlara bir nevi el koydu. Dedi ki şeyinizi bitiriyorsunuz, Yani işte onlar çünkü özel hasta aldıkları için artık herkesi kabul ediyorsunuz. Koronavirüs vakasıyla alakalı herkesi kabul ediyorsunuz dedi. Ve hastaneler şu anda özel hastalar özel hastanelere yönlendiriyorlar. Üniteleri olan, müsait olan. Ve şu anda adamlar da almak zorundalar onu. Emine teyze çıkmış, o da öyle demiş de bu aralar kimse konuşmuyor. Ben de konuşayım mı? Ne demiş? Nerede konuşmuş ya? Kocan çıkmıyor. Sen nasıl çıkıyorsun konuşuyorsun ya? Yaşları korumak için şimdi dayanışma vakti demiş. Evet, onun için sen şeyi koru. Tabii eşine sahip çık yani. Evde sahip çık ama evden dışarıya çıkmasın. 65 yaş üstü özellikle bütün o siyasi çevre falan. Sen onların karılarını da organize et. İşte tek şeyimiz sarayın fışfışı. Onun evli olmadığı için artık yani nasıl bir çözüm bulabiliriz ona bilmiyorum. Ama eşlerini sen bir organize et. Kimse evinden çıkmasın. Mümkünse de konuşmasın. Konuşana da bulaşıyormuş koronavirüs tabii. 65 yaş üzerinde konuşanlara koronavirüs bulaşıyormuş. Sen bunları söyle onlara tabii, onlara özellikle konuşmasınlar. AKP grubu mecliste esnek çalışma dönemine geçmiş arkadaşlar. Esnek. Normal yani omurgasız adamlar için esnek çalışma dönemi olması lazım yani. <laughs> Esnek nasıl esnek ne demek? Zaten kafasına göre geliyor gidiyor adam. Bir de orada olduğu için zaten maaş alıyor adam ya. Düşünsene. Mesela Alpay gibi bir adamı düşünün. Futbolcuydu bu adam. Adamın hiçbir background'u yok yani, tamam mı? Hiçbir entelektüel background'u yok. Sadece AKP'li olduğu için millet ona oy vermiş ve seçilmiş. Bütün tweetlerine bak. Tweetlerinde sadece husumet var başkalarına karşı. İşte pis CHP, Allah'ın cezası CHP. Bu şunu yaptım, bunu yaptım. Hiçbir böyle yapıcı bir tweet yok adamın. Yok yani. Kanun tasarısı, işte bilmem şu kanunu yapalım. Bilmem, hiç böyle bir şey yok yani. Bu adamlara esnek çalışma dönemine lan zaten gitsinler evde otursunlar yani. Millete zararlar zaten orada oldukları. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Özbaş ilk çeyrek genelinde yüksek oranlı büyüme bekliyoruz demiş. Ya yalan at da yani şimdi atma. Yani en azından şimdi atma. Yani yalan atıyorsunuz tamam, bu klasik bir şey yani. Çok iyi büyüyoruz biz, gidiyoruz da. Ulan ilk çeyrekte Dünya Ticaret Örgütü bilmem ne adamlar diyor ki yani şu koronavirüs döneminde büyüme gösteren ülke olmayacak. Öyle bir ülke yok diyor adamlar. Yani bu koronavirüsten dolayı bütün ülkeler resesyona geçti. Kimisi %2, kimisi %1. İtalya gibi ülkeler %4 küçülecek belki. Bu da çıkmış biz büyüyeceğiz. Herkese inat, sen büyüyeceksin yani. Bir tarafında inatlaşan ne yaparmış onu biliyoruz zaten. İşte Merkez Bankası da aynı şeyi söylemiş. Pardon, zaten aynı haberin başka bir versiyonu arkadaşlar. Tüketimde zayıflama yok, büyüme bekliyoruz demiş. Tüketimde de zayıflama yokmuş. Yani tabii millet evinde ne yapsın? Cebindeki parayı harcayamadığı için, değil mi?
Yani bol bol alıyor. Evde de bol bol yiyor. Sonra da şişiyoruz benim gibi yani. Yapacağım bir şey olmayınca yani bol bol yiyorsun. Tüketimde zayıflama yok. Evet, bunu geçtik. Diyanet'in salgın sonrası erişime açtığı dijital kitaplarında evlenme niyetinde olanların birbirlerinin mahrem yerlerine fikir verecek ölçüde bakabileceği belirtildi. Fikir verebilir. Peki şey niye yapmıyorsunuz yani? Fikir verebilecek ölçüde flört etsenize <laughs> yani. Veya mahrem yerlerine bakarken fikir verebilecek ölçüde bir dön bakayım. Bir bakayım olmadı. Daha ya tam bir fikre sahip olamadım. Biraz daha dön falan mı oluyor? Nasıl bir şey oluyor? O da çok enteresan. Ya bence yani semantik bir problem var bu Diyanet'in açıklamalarında. Yani adamların her türlü açıklaması bizi farklı bir şeye gark ediyor. Böyle bir acayip düşüncelere, aklımız bulanıyor. Bence sorun orada. Yani iyi niyetli olabilirler ama söyledikleri hiçbir şeyden böyle bir tatmin olmuyoruz. Yani aklımız bulanıyor. İyi formüle etmiyorlar ne söylemek istediklerini. Şu haberle bitirelim o zaman arkadaşlar. Ankara Şehir Hastanesi'nde skandal görüntüler. Yürüyemeyen 80 yaşındaki hasta kadın tekerlekli sandalye olmadığı için yerde sürüklenerek taşındı. Videoda. İşte bu Ankara kimin elinde? CHP'li. Mansur Yavaş. Evet, işte CHP'nin yüzünden. CHP'den önce böyle şeyler oluyor muydu arkadaşlar? Olmuyordu. İşte CHP geldiğinden beri artık hastalar böyle taşınıyor. Tabii ümmetinin lideri mesela daha önce konuşmalarında diyordu. Bizim zamanımızda diyor geldiğimizde röntgen makinesi mi vardı diyor. Hastalar köpeklerle işte kızaklarla çekilirdi filan diyor. Tabii şimdi helikopterle alıyor ümmetin lideri, gönderiyor helikopteri, aldırıyor tabii. İşte burada da Ankaralıların da bahtsızlığı. Sen CHP'ye oy verirsen CHP'li belediye başkanının yaptığı şeye bak ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse arkadaşlar şey yapalım o zaman. Sesli gazetemizin sonuna gelelim. Birkaç gün sonra görüşmek üzere. Bakalım inşallah güzel haberler olur. Belki bu biraz daha durur, durulur bilmiyoruz. Bakalım ben salı gününe kadar çalışmıyorum. Salı gününden sonra tekrar rapor alıp uzatabilirsem bir 15 gün daha çalışmayacağım bilmiyorum. Belki de çalışacağım. Şu anda biz postanede 3 gün çalışıyoruz. Yani çalışsaydım eğer şu anda çalışma sistemi 3 güne indi. Normalde 6 gün. Ama biz artık 3 gün çalışıyoruz sadece. Ve günde 7 saat çalışma değil de günde sadece 5 saat çalışıyoruz. Bu koronavirüsten dolayı ve maaşlarımızı da yine hiçbir Şeye eksilmeye uğramadan maaşlarımızı da alıyoruz. Pek çok şirket bunu yapmıyor. Şirketler işte dağıtım sektörü olsun, işte tüketim sektörü, bu mağazalar, Carrefour'dur, şudur budur, sağlık sektöründekilere falan şirketler 1000 ila 1500 euro arasında bir prim verecekler. İşte risk primi yani sürekli bu dönemde çalıştığı için falan. Sağlıkçılara ayrıca bir prim verilecek galiba. Onun haricinde çalışamayanlar, çalışma durumunda olmayanlar da devlet %84'ünü maaşlarının verecek. Yani bir şirket mesela bir işte restoran, kafe kapatmış, işçilerin maaşının %84'ünü devlet veriyor. Dolayısıyla işçi çalışmıyor veya çalışan çalışmıyor. %10'luk bir kaybı oluyor. Ama yine de %84'ünü maaşının alıyor. Böyle de bir durum var arkadaşlar. Bu bilgiyi de vereyim dedim. O zaman anlayışınızdan ben öpeyim. Ufak ufak kaçayım. Özgür olun, özgür kalın. Canım arkadaşlarım, dostlarım. Sağlık ve afiyetle. Şu şeylere de bakın işte bir. Patreon'dur işte, YouTube üyeliğidir filan. Hadi görüşürüz.